Kimin?
Benim oğlum normal M...
Mas maskaran da mı yok? Buz diyarı maskara falan M dört onları da mı yok sende? Kıbrıs seni çok bozmuş vallahi kanka.
Fakir hesapları görmüyor benim hesap. O yüzden yani utanmıyor mu o kadar parayı yemeye?
Alo fakir hesap bu ne abi?
Abi seninle aynı lobiye geldiğimi dua et Barış abi.
Buz diyarını al öyle gel bana, tamam mı? Hadi. Hadi yürü git.
Tamam, konuşmaya gerek yok.
Ne yapayım, davet attın geldim mi bakayım dedim ya.
Gel kardeş, boştaysan bir de squad atalım. Yarına video çek, yetiştirmem lazım ya.
Aga, aga bu hesap kimin?
Benim oğlum, benim benim. İmana geldim ben artık ya, bu şekilde takılıyorum.
Ya takip yeni hediye hesabı falan mı diziyorsun da atacaksın, ne yapacaksın? Bu ne?
Yok oğlum, P U B G partner işte. M dört klasik yani, şey yok öyle.
Kaf
Sendeki de yok, bende yok yani ama normal M...
Mas maskaran da mı yok? Buz diyarı maskara falan M dört onları da mı yok sende?
Yok, M dört var da yani üçüncü seviye falan, ikinci ya da yani bu alt tarafı da squad gireceğiz Bulat'cığım, sen niye böyle yaptın ki?
Oğlum bu mas Kıbrıs Kıbrıs seni çok bozmuş vallahi kanka. Hiç yakıştıramıyorum ya. Arkadaşlar seksen milyar doksan trilyon U C alıyor sizin adınıza dağıtacağım diye her dijitalden. Alıyor bunların hepsini kendine artık satıyor mu el altından, ne yapıyor çözebilmiş değilim yani.
Oğlum ne var yani bir buz diyarım klasikse ya? Maskaram yoksa adamlığımızı kaybetmedik lan en azından.
Ben bunlarla ben ben
Geliyor musun Dost?
kardeşim benim omuzlarım ağrıyor artık taşımaktan. Kendine bir M dört aldığında ben gelirim. Tamam hadi eyvallah, ararsın mesaj atarsın.
Bak bak bak. Arızacığım, ne yapan kardeşim?
Efendim abi ne İşte abi sen ne yapıyorsun abi?
Bakıyorum da hepiniz bugün hayvanat hayvanat bahçesinde. Neyse kardeşim. Arızacığım. Ananı avradını.
Ne, neredesin abi sen? Ben seni göremiyorum abi ya.
Gene M dört, gene buz diyarı. Bak kendimi keseceğim. Ee, buradayım kardeşim ya. Bir duo squad çekelim. Benim yarına videom yok be Arıza.
Abi kusura bakma, benim fakir hesapları görmüyor benim hesap. O yüzden yani kusura bakma. dört yüz on altı yok mu senin ya? Oyun atamıyor fakir hesaplardan biliyor musun? Ya o kadar abonem var abi. Bir dört yüz on altı buz diyarı aldı bari be. Utanmıyor mu o kadar parayı yemeye? Tek başına. Ayıp değil mi abi?
Oğlum ben Enes Batur muyum lan?
Yazıklar olsun ya. Abi benim hesap oynayamayacak abi ya. Biraz buz dört yüz on altıyı çıkar öyle oynayalım abi. Benim hesap kaldırmıyor. Ben de şey...
Kardeşim var bende buz diyarı. Var ama yani üçüncü seviye.
Tamam abi işte yani üç saniye işte durdum lobide abi. Yeter bu kadar yani. Benim hesap kaldırmıyor fakir hesapları. Ha, kendine iyi bak abi. Seni seviyorum biliyorsun değil mi? Ama olmuyor abi ya. Hadi öptüm seni. <laughs>
Hayda başladık gene.
Selamünaleyküm abi.
Yeis çocuğum, ne yapan canım? İyisin.
Ya abim sen nasılsın ya? Abi bu ne ya? Alo fakir hesap bu ne abi? Challenge mi yapıyorsun? Fakir hesabı.
Yok oğlum.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun sen?
Ne fakir, imana geldim oğlum, ben yolumdayım, haktayım ya.
Nasıl iman abi? Ne yapıyorsun? Medine dilenciliğine mi başladın Barış abi?
<laughs> Artık da şimdi.
Allah aşkına gel bir ara sana ben düzeyim abi. Bu ne böyle ya?
Ne oğlum buz diyarı, illa buz diyarsız almıyorlar mı?
Abi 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 gözünü seveyim, bizim semtte var Medine dilencileri öyle dileniyorlar ya. Onlar yolu buldu, bu M dörtleri yedi seviye.
Bende de var da üçüncü seviye, sıkıntı yok. İsterse takayım ama gidelim bir de squad çekelim. Olmaz mı?
Abi yok abi, bunun yedi yapmadan karşıma çıkma benim.
Bak bak neydi yapma, saçmalama ya, yedi diye kakalarız, al bak var ben, var bende var, al.
Medine dilencileriyle zaten. Bir tak bakayım.
Al.
Bu ne abi ya, kapkara yani, ne yap, paslanmış mı bunun? Hiç mi bakmıyorsun M dördüne?
Oğlum vuruşu vuruşu aynı işte, ben Halen daha adam vuruyorum ben hayvan gibi.
Nasıl vuruş abi?
Allah.
Vallahi işte sen dalga mı geçiyorsun abi cidden ben? Ne yaptın?
Tamam girmeyecek yani şimdi anlamadım ben.
Abi sen de aynı lobiye geldiğimi dua et Barış abi.
Allah Allah ya, hareketlere bak ya.
Vallahi şu an.
Oğlum üçüncü seviye var işte, aynı adam vuruyoruz. Gidiyor muyuz girmiyor muyuz ya?
Yok abi ne gireceğim ya, hadi Allah'a emanet ya, bu ne ya? Bir de adam hala res çekiyor bir de. Tam konuşmaya gerek yok.
Doh ne yapan gülüm?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ya, ne yapan?
İyi abi, bir şey yaptım yok da o ne öyle?
Neyine?
Elindeki. Elinde M dört var.
Daha M dört oğlum işte. Sende de M dört var.
Evet, bende M dört var ama buz diyarı var. Hem de yedinci seviye.
Yani M dört aynısı, ikisi de aynı mermi atıyor.
Abi, ikisi de aynı mermi atmıyor abi. Benimkisi şekilli mekilli desenli. Ben senin gibi fakirle niye oynayayım ya? Ya o kadar YouTuber olmuşsun abi.
Tamam da.
Ailem ailem diye almışsın parayı, ezmişsin parayı. Hiçbir şey yaptığın yok. Bütün parayı hep kendin yiyorsun. Ya bir dakika abi, sen benim lafımı kesme.
İmana geldim ben. Ben imana geldim.
Hayır, lafımı kesme abi.
Bak kafama bak.
Lafımı kesme. O kadar para kazanıyorsun. Hem de P U B G Mobile üzerinden para kazanıyorsun. P U B G Mobile'e para yatırmadan oyun oynuyorsun. Gelmişsin bir nokta bilmem kaç zibilyon aboneye. Hala karakterinin tipine bak. Şuna bak. M dördü yedinci seviye değil. Kıçında başında hiçbir şey yok. Gitmiş kargocu pantolonuna takılıyor. Kafasına da bir tane de Maraş dondurmacısı şeyi takmış böyle, gel dondurmaya. Yedek iş olarak mı başladın anasını satayım, anlamadım ki ben seni ya.
Oğlum ne oldu lan? Ne var yani ne var yani buz diyarım yoksa yedinci seviyedeyse senin için?
Ne ne bileyim abi, yükseldi mi yani ya? Abi buz diyarın yoksa ben de yokum abi. Bu saatten sonra sil beni yani.
O yok ya, saçmalama Doh, kendine gel, gel video çekeceğiz.
Yok.
Dost saç.
Yok. Yok. Buz diyarını al öyle gel bana, tamam mı? Hadi. Hadi yürü git.